Tanıyalım'dan herkese hoş geldiniz. Ben Efe Yamanlar, Özer Çeliksüngü ile birlikte Eurobasket iki bin yirmi beşi konuşmaya devam ediyoruz. Özer, hoş geldin.
Hoş buldum Efe.
Ya şimdi e, biz tabii burada rakiplerimizi tanıyoruz ama bir ufak Letonya maçını konuşmadan geçmek de e, büyük bir haksızlık olur diye düşünüyorum. E, biz seninle maç önünde yaptığımız programda da şunu konuşuyorduk. Yani bu maç böyle inanılmaz imkansız, zor, hani e, bizim asla kazanamayacağımız bir maç değildi. Ama günün sonunda milli takımdan böyle bir performans, yani ya bizim şuralarda sorunumuz var dediğimiz her yerin aksi bir performans yaptık. Yani en basit şut atamıyoruz dedik. yüzde altmışta üç şut attık. <laughs> Ee, nasıl bir maç izledin? Neler hissettin maçta?
Yani abi tanıyalım diyoruz tabii rakipler üzerinden ama kendimizi de bir tanımamız lazım öncesinde rakiplerimiz için bir şey geliştirmek için.
Avrupa bizi tanısın.
Gerçekten Avrupa'da bizi tanısın. Yani o yüzden Avrupa'da bu programı izleyebilir efendim. Yani dediğin gibi on beş üçlük isabeti yüzde altmışla bu bizim Eurobasket rekorumuz Efe.
Evet.
Bizim e, Türkiye olarak bir Eurobasket'te en çok üçlük isabeti bulduğumuz maç Letonya maçı oldu. Bundan önce iki bin yirmi iki e, Fransa maçıydı. on dört üçlük isabetiydi o maç. E, bu maçta on beş üçlük isabetiyle Eurobasket'teki Türkiye rekorunu kırdık. Bunu yaparken yüzde altmışlık bir isabet yüzdesi bulmamız da tabii ki e, bizim bütün hazırlık maçlarımız, hatta yakın dönemdeki Türkiye'den izlediğimizden bambaşka bir performansı, bambaşka bir seviyeyi bizlere göstermiş oldu.
Kesinlikle.
Yani maç öncesi bingo kartımda <laughs> olmayan bir şeydi doğrusunu söylemek gerekirse on beş üçlük isabeti. E, bence isabet sayısının yanında isabeti, isabetin geldiği isimler de bir o kadar şaşırtıcı oldu. Burada tabii ki Kenan Sipahi'den bahsediyorum. Sosyal medyada şimdiden Kenan Sipahi özür forumları dolaşmaya başladı. Ben de maç günü talihsiz bir tweet atmıştım Kenan'la ilgili. Yani o yüzden sanırım ben de o formu doldurmam gerekecek. Doldurduğumuz gün onu da böyle önümüzdeki notlar arasına alır artık gösteririz insanlara. Ama tabii yani bundan bağımsız mükemmel bir performans. Ama bence daha etkileyici birkaç şey de var. Yani biz bu maçı akıl dışı iyi üçlük attığımız için kazanmadık doğrusunu söylemek gerekirse. Bu bir katkı sağladı kuşkusuz ama biz bunun yanında Letonya gibi hazırlık aşamasının en iyi üç hücum takımından bir tanesini yetmiş sayıda tuttuk.
Evet.
Hatta yetmiş sayıyı zar zor buldular. Yani maç erkenden kopmuş olmasaydı Letonya bugün dün altmış beşi bulamayacaktı belki de baktığımızda. Bizim orada koyduğumuz savunma performansı bence çok ama çok etkileyici bir performanstı. Beni ilerisi için daha çok heyecanlandıran konu, açık konuşmak gerekirse takımın o anlamda gösterdiği birliktelik ve konsantrasyon düzeyi oldu. Çünkü geçmiş dönemden konuştuğumuzda şut performansı bir yana e, takımımızın biraz daha işin savunma kısmında kemeri sıkı tutması gerektiği, e, geçmiş turnuvalara biraz baktığımızda takımın psikolojik olarak dirayet göstermesinin önemli olduğu dönemleri konuşuyorduk. Biz mesela bu maçta ilk çeyrekte e, yirmi sekizlik bir avantaj yakaladık yanlış hatırlamıyorsam. Hemen şöyle bir notlarıma da bakayım. E, aynen e, on üç üç, sonra yirmi dört on, Ardından yirmi dört ondan sonra periyot sonu yirmi dört yirmi bir. on bir sıfırlık bir seri yiyerek biz periyot sonunu kapattık. Ev sahibi takıma karşı bu turnuvada. Ve biz on bir sıfırlık bir seri yemiş olmamıza rağmen ikinci periyotta yeniden farkı açtık. Bu sefer periyodun sonunda Zaga-, Jagars'ın çok iyi bir serisi vardı. Letonya yine yakın kaldı. Biz aslında iyi oyunlarla farkı açmamıza rağmen rakibin o farkı kapadığını gördük. Ama buna rağmen bence en önemlisi bu. Psikolojik olarak yıkılmadık.
Ya şöyle bir durum var şimdi. E, benim için bu galibiyetin en büyük özelliği tabii ki de işte müthiş üçlük attığımızı söyleyebiliriz. Senin söylediğin gibi savunmada harbiden çok özverili bir e, performans gösterdik ama Letonya sadece on dokuz saniye önde kalabilmiş.
Evet.
Yani maçı tamamen sirkülese ettiğimizi burada söyleyebiliriz. Bu bence bize gelecek maçlar için ciddi bir özgüven kazandıracak. Çünkü mesela herkes işte Şehmus'un o acayip smacını konuşuyor ya.
Harikaydı.
Harbiden acayip bir işte.
Harikaydı ya.
Ama işte o takımın içinde bulunduğu, ya biz bu maçın tamamen içindeyiz, biz bunları darmaduman ederiz motivasyonuyla yapılmış bir smaç. Çünkü şimdi normal şartlarda sen Porzingis'i içeride gördüğünde bu kadar cesur olamayabilirsin. Yani on sayı gerideyken bunu belki de göze alamayabilirsin.
Tabii.
Ekstra bir motivasyonsuzluk yaratmasın diye.
Ya Porzingis o maçta iki tane iyi üçlük soksa, bir tane iyi blok yapsa belki olamayabilirdi evet.
Aynen öyle. O yüzden biz bu maçta müthiş bir özgüven tazelediğimizi düşünüyorum ben. Çünkü Letonya maçına herkes şey diye başladı ya, biz de öyle başladık aslında. Abi gruptaki kırılma bu maçta olabilir diye. Ee, biz belki de bu kırılma maçlarından, hani ölüm kalım maçlarından diyebileceğimiz bir yerde ilk defa bu kadar net sağlam kaldık.
Evet. <laughs> Normalde ölüyorduk çünkü, doğrusunu söylemek gerekirse.
Ölmedik yani. Normalde ölüyorduk. Burada zarar bile almadığımızı söyleyebiliriz. Abi çok iyi başlangıç oldu yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani bundan daha iyisi bence olamazdı bu anlamda baktığımızda. Bununla beraber tabii yani maçtan sonraki genel yayınlara ben baktığımda hemen işte ya o zaman şampiyonluk bu takım final falan, ben hani o kadar hızlı konuşmak istemiyorum.
Yani durmak lazım.
Bence halen test edilmemiz gereken çok fazla alan var ama bu kadar iyi bir başlangıçtan sonra tabii ki ya bu takımın gerçek potansiyelinin ne olabileceğini, bu takımın potansiyelinin hakikaten madalya, final oynamak olabileceğini aslında bu maçla beraber hepimiz gördük olduk diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bütün takım Porzingis özelinde de yani Porzingis'in göğsüne gitmekte kararlıydı Efe. Biz mesela Letonya'yı tanıyalım kısmında e, Porzingis'le Alper'in savunmama ihtimalleri olduğundan bahsetmiştik. Daha fazla Porzingis'i yardıma getirebilirler demiştik. Nitekim başta bunu çok denemedi Luka Banki. Birebir kalmak istedi Alperen'le. Alperen birebirleri bitirdi. Sonra o yardımlar Porzingis'le beraber gelmeye başladı. O noktada da bizim o iyi üçlük performansımız, Şehmus'un üçlükleri, Kenan'ın üçlükleri e, bu yardımları da çok iyi cezalandırabilmemizi sağladı Alperen'le beraber.
Evet.
E, o anlamda bence Letonya'da bizim beklediğimizin çok dışında bir şey yapmadı. E, biz beklediğimizin çok iyisinde bir oyun planı sergiledik. Buna çok iyi uyduk ve e, olabildiğince en iyi sonuçları aldık diye düşünüyorum ben. E, en önemli bence kısım bizim açımızdan buydu ve o dirayeti de koruduk. Yani biz bir anda maçta on beş sayılık bir fark yakalayıp sonra arkamıza dönüp bakmadığımız bir maç olmadı bu. Yani Sırbistan'ın Estonya'yı yendiği gibi maç değildi bu.
Evet evet.
Biz fark açtık. Letonya iki defa o farkı kapadı. Ve ev sahibi bir ülke kendi evinde böyle fark kapadığı zaman o momentum kötü kırılabilirdi bizim aleyhimize. Ama biz oralarda çok iyi direnmeyi başardık. Burada e, Shane Larkin'in de çok iyi performansları vardı. Bence zaten maçı kıran performans üçüncü çeyreğin sonunda Larkin'den geldi.
İkinci yarı oynadı zaten.
Kesinlikle öyle. Alperen'in e, her önemli noktada rol alan bir oyuncu olması bence çok kritikti. Cedi maç boyu çok istikrarlıydı. Kenan olağanüstü bir performans sergiledi. Şehmus girdiği zaman o enerjiyi çok iyi getirdi. E, bence hani az konuşuldu ama mutlaka e, paye vermek lazım. Ercan Osmani de müthişti. Ben Ercan Osmani'yi de çok beğendim.
Kesin.
Yani evet.
Yani faul problemine girene kadar çok iyi bir savunma yaptı.
Ya beş faul yaptı. O hızlı hücum, Cedi'nin hızlı hücumundaki pozisyon biraz da komikti doğrusu ama e, onun dışında savunmada özellikle Porzingis savunmasında Ercan'a da şapka çıkarmak lazım.
Aynen öyle.
Yani bak mesela Alperen'den bahsedeceğim bu noktada top kayıpları kısmında ama Porzingis'in de altı top kaybı var. Ya Porzingis'i on sayı altı top kaybı yaptırtmak Porzingis'i o anlamda bence çok büyük bir başarıydı.
Kolay değil.
Ee, yani üçlükler her zaman girmeyebilir ama savunma bu seviyenin altına düşmemeli.
Şimdi tabii e, Eurobasket dediğimiz organizasyon bir, bir süreç ve önümüzde şimdi son Sırbistan, yani haftaya çarşamba e, oynanacak Sırbistan maçına kadar arada bir sürü farklı grup maçlarımız olacak. Biz de tabii e, rakiplerimizi tanıyoruz. Burada Çekya diyeceğiz bugün. E, bir sonraki maçımız Çekya ile olacak ve e, şimdi hepimizin kafasında şöyle bir şey yerleşti. Abi Letonya'ya bunu yapan Sırbistan maçına kadar aradaki tüm takımları yok etmesi lazım.
Kesinlikle.
Ya biz bunun için böyle düşünmemiz için illa böyle bir Letonya galibiyetine ihtiyacımız yoktu. Çünkü mesela ben dün e, biraz Sırbistan-Estonya maçına da baktım. Yani evet, Sırplar acayip bir takım ama Estonya'nın da hiçbir basketbol cevabı yok.
Tabii.
Yani Jokic zaten yürüyerek bitirdi. Maçın en iyisi Jovic oldu. Yani biraz Çin malı Jokic gibi çirkin bir espri yapayım. Yani grubun gerçekten bu e, Letonya ve Sırbistan arasındaki maçlarda hiç fire vermememiz gerekiyor. Yani artık fire vermek yakışmaz diyorum ben hatta. E, Çekya ile de bir sonraki karşılaşmayı oynayacağız. Bir Çekya'dan başlayalım.
Yani tartışmasız dediğin gibi bu arada. Yani bu aradaki üç maç Çekya, Portekiz, Estonya maçları bizim e, yanına çok net galibiyet hanesine yazmamız gereken maçlar.
Kesin.
E, hani Estonya için de şunu söylemek lazım. E, yani e, takımın herhalde maaş bütçesini toplasan sekiz yüz bin euro falan eder o kadrodaki oyuncuların. E, Nikola Jokic'in haftalık yevmiyesi gibi bir şey oluyor. Yani bu iki takım arasında gerçekten çok büyük bir fark vardı.
Muhtemelen.
E, zaten Estonya'ya biz de baktığımız zaman ona geleceğiz. Çekya tabii bu anlamda bence Portekiz, Çekya, Estonya arasında e, Çekya en şanssız olan takım konumunda. Çünkü çok önemli iki sakatı var Çekya'nın buraya getiremedikleri. Bence buraya getirseler daha eli yüzü düzgün bir basketbol oynayabilirlerdi. Onlar da Jan Vesely ve Tomas Satoransky.
Evet.
E, iki tane N B A patentli, şu anda Euroleague'de Barcelona'da forma giyen Çek oyuncu. E, ikisi de sakatlıklarından ötürü Bu turnuvanın kadrosunda yoklar. Bence özellikle Veseli'nin olmaması Çekyalı, Çek'in, Çekya'nın biraz e, uzun rotasyonu çok zayıflatıyor. Çekya fiziksel olarak çok zayıf bir takım. Portekiz maçını izlediğimizde zaten bunu gördük.
Hı hı.
Saat elli sayı bulabildiler ki yani elli sayıyı bulmaları bile e, şükürlük bir maçtı açıkçası bu. E, bu zaten Çekya'nın ne kadar problematik bir durumda olduğunu bizlere gösteriyor. E, bize karşı oynadıkları hazırlık maçında da yanlış hatırlamıyorsam altmış üç sayıda kalmış olmaları gerekiyordu. Biz de Çekya ile çünkü e, Almanya'da bir özel turnuvada mücadele etmiştik ve orada da rahat geçmiştik Çekya'yı. E, Buraya gelirken sorunları var. Çok kalitesiz bir takımlar. Kalite olarak e, bize göre çok daha sınırlı bir takımlar. Çünkü dediğim gibi Satoransky ve e, Veseli'nin sakatlığı burada onların e, kaliteli oyuncularının azalmasına bir sebebiyet veriyor. Portekiz maçında en, en öne çıkan bence problemleri fiziksel olarak çok zayıf gözükmeleriydi. Portekiz ne zaman perimetrede Trevon Williams'a baskı yapsa top çalmayı başardı. Nemanz Keita ile boyalı alana girse orayı yakıp yıkmayı başardı. Ve Çek, Çeklerin buna verebilecek hiçbir cevabı olmadı. Yani bu noktada bizim kendi milli takımımıza baktığımız zaman Alperen Şengün Keita'nın yapabileceğinden çok daha büyük bir hasarı yaratabilecek tipte bir oyuncu.
Tabii ki de.
Cedi Osman penetre etme konusunda öyle. Topa baskı yapma konusunda Trevon Williams'tan çok daha fazlasını yapabilecek bir oyuncu. Kenan Sipahi işin savunma kısmında bu yıpratıcılığı yapabilecek türde bir oyuncu. O yüzden bizim de Çeklere Portekiz'in çıkardığından çok daha fazla sorun çıkarma şansımız var. Bunun dışında Çekya'da tabii bir tane öne çıkan önemli oyuncu var. Hani yine muhtemelen zaten burada hani tanıyalım kısmında en öne yazmamız gereken oyuncu. O da Vit Krejci, Atlanta Hawks'ın oyuncusu. Çeklerin şu an ellerindeki tek N B A patentli oyuncu konumunda. Krejci benim açıkçası Atlanta'da çok beğendiğim bir oyuncu. Geçtiğimiz sezon olması lazım. Harika bir asisti vardı, tam sahadan yaptı. Onu da Emin Can'dan isteriz, hani bugün koyarız oraya da. Hani yetenekli bir oyuncu kesinlikle ama tek başına bir takımı sırtlayabilecek kadar da yetenekli bir oyuncu değil katiyen. Ee, bu noktada bizim de Krejci'ye karşı önemli matchup'larımız var. Yani biz onu Kenan'la tam saha alabiliriz. Cedi ile savunabiliriz. Şehmus'un oyunda olduğu zamanlar Şehmus onun üzerinde iyi bir savunmacı olarak kalabilir. Bu anlamda çok fazla avantajımız var bizim de Krejci karşısında. En önemli, en dikkat çekilmesi gereken oyuncu konumunda elbette onu yazacağız buraya. O da iyi bir başlangıç yapmadı turnuvaya. Portekiz karşısında sadece on sayıda kaldı.
on sayı.
Son derece verimsizdi. Ee, Portekiz'in zaten elli sayı attığı bir maçta kimsenin hücumda iyi olduğunu söyleyemeyiz e, Çekya adına. Bu noktada hani başka da bahsedebileceğimiz bir oyuncu Hurban var bu arada tabii. Hurban'dan da belki bahsetmek mümkün. O da e, Cholet'de en son oynamıştı. Şimdi yanlışım yoksa yine İtalya'ya dönüyor. E, pardon, Almanya'da şu anda oyuncu. E, yani Euroleague seviyesinde olmayan Eurocup biraz daha aşağılarda belli bir süredir gezinen makul derecede saygın bir e, kariyer kendisininkisi. Ama dediğim gibi bizim takımımızın seviyesinin klasmanının çok altında bir takım Çekya.
Şimdi bizim için de bence şöyle bir avantaj olabilir. Ee, sonuçta biz müthiş bir Letonya maçıyla aslında neler yapabileceğimizi en üst perdeden gösterdik. Ve e, bunları rutinleştirmek için Sırbistan maçına kadar arada üç tane karşılaşma oynayacağız ve hani bu takımlara karşı maçlar genelde yüzde seksen, yüzde yirmi, yüzde doksan, yüzde on şeklinde bizim lehimize. Biz hani bu Letonya maçını bir an önce unutup Final, Sırbistan finaline kadar, yani gruptaki finale kadar e, yaptığımız iyi şeyleri rutin bir şekilde nasıl yapabiliriz bunu deneyebiliriz. Farklı rotasyonlar deneyebiliriz.
Kesinlikle öyle.
Maç içinde farklı e, matchup'lar deneyebiliriz. Bunun için de e, açıkçası bunları ben Ergin Hoca'nın değerlendireceğini düşünüyorum. Yani mesela dünkü maçtan sonra, dün akşam otellere gittikten sonra Ergin Hoca için bence Letonya maçı yüzde yüz bitmiştir.
Kesinlikle öyle. Yani Ergin Ataman zaten bunu bütün Avrupa'da en iyi yapabilen koçlardan bir tanesi Efe. Yani bunca zamandır elde ettiği başarıları, oyuncu grubunu bu başarılara aç tutma konusunda ne kadar iyi olduğunu düşünürsek eminim ki yani bu takım Letonya maçı sonrası bir e, zafer sarhoşluğunda değildir. Benim bu konuda hiçbir endişem yok. E, öte yandan söylediğin gibi bu üç maç bizim için bir testten çok asıl teste hazırlanmamızı sağlayacak olan kostümlü provalar gibi olacaktır diye düşünüyorum.
Geçişler. Evet.
Bu noktada e, takımın iyi olan yanlarını daha da pürüzsüzleştirmek, keskinleştirmek, bazı oyuncuları belki rotasyona kazandırmak açısından değerli maçlar bizleri bekliyor. E, o anlamda Ergin Hoca'nın denemediği beşleri daha fazla deneyeceğini görebiliriz. Örneğin Ömer Faruk'la Adem Bona ikilisini biraz daha beraber oynatmayı buralarda deneyebilir. Onlardan neler alabileceğine bakabilir. Ee, ama bence üç maç içerisinde bizim hani zihnimizin arka planında en çok çalıştıracağımız konu herhalde Furkan Korkmaz'ı hayata döndürmek olacak.
Hı hı.
Yani Furkan'a olabildiğince buralarda e, süre verip Furkan'ı olabildiğince ritme sokmak aynen öyle olacaktır diye düşünüyorum ben e, Ergin Hoca açısından.
Kalp masajıyla.
E, Onur Alp çok fazla rotasyonda gözükmedi. Girer mi emin değilim çünkü hazırlık maçlarında da çok fazla süre vermemişti Onur Alp bitimi. Ama bu noktada Furkan Korkmaz bence halen koçun planlarında bir yerlerde var. Sadece daha çok oralara gelemedi. Hani onu biraz daha ritme sokmak açısından bence bu üç maçta biz Furkan'ın ekstra biraz daha ana rotasyondaki oyunculardan fazla süre alabileceğini görürüz. Bunun dışında tabii ki parlatmamız gereken noktalar var. Letonya maçında bence en önemli problemimiz top kayıplarımız oldu.
Evet.
on sekiz top kaybı yaptık Letonya karşısında. Bunda da şöyle ilginç bir şey vardı bence abi top kayıplarında. Bir kere bir iyi bir şey söyleyeyim hani bu kısımda. Ee, sadece dördü canlı top kaybıydı bunların. Geri kalan on dördünü dışarı attık, taça yolladık. Ve benim biraz şöyle bir gözlemim vardı. Bilmiyorum katılır mısın? Hani pas böyle biraz paslar şu şekil oldu bizde. Hat kıran pas denedik sanki biraz futbol tabiriyle. Yani çok fazla progresif pas denedik. Çok fazla hani o topun geçmesinin çok zor olduğu katlarda pas atmayı denedik. Özellikle bunu Alperen biraz fazla denedi. Ee, ya buna bence çok gerek yok. Yani o kattan pozisyon çıkmıyorsa sonuç olarak futbol değil bu.
Hı hı.
Yani e, oyunu başka yerden de döndürebiliriz. Orada dönüp başka bir yerden oyun kurmak mümkün. E, bu kadar fazla bence riskli pas denemeye de gerek yoktu Türkiye açısından. E, on sekiz top kaybı ile ilgili beni endişelendiren konu şu. E, Letonya karşısında tempoyu hep düşürdük. Doğru olan da buydu. Çünkü Letonya tempolu oynayan bir takımdı. Ama bizim genel oyunumuz tempoyu düşüreceğimiz tipte bir oyun tarzı değil. Biz bence tam tersi.
Zorlanacağımız maçlarda, zorlu maçlarda tempoyu yukarı çıkartan taraf konumunda olacağız Efe. Ve tempoyu yükselttiğimiz zaman zaten top kayıpları beraberinde gelebilecek olan bir unsur. Şimdi burada temponun düşük olduğu bir maçta on sekiz top kaybı yapıyor olmamız bence birazcık problem. Ama Çekya karşısında bunu nasıl yapacağız, nasıl yöneteceğiz görmek lazım. Çünkü dediğim gibi bence Çekya fiziksel olarak çok zayıf bir takım. Mutlaka bizim o maçta çok fazla rakibi top kaybına zorlayıp yaratacağımız hızlı hücum sayıları olacaktır diye düşünüyorum. Cedi'nin burada e, Portekizli Trevon Williams'ın Çekya'ya karşı yaptığına benzer bir etki yaratabileceğini, işte ilk yarıdan üç top çalmıştı Trevon Williams.
Hı hı.
Benzeri bir etkiyi ben Cedi'den, Kenan'dan, Larkin'den e, bekliyorum doğrusunu söylemek gerekirse. O noktada tempo ile beraber de bizim top kayıplarımız nerelerde kalacak bunu da merak ediyorum doğrusu. Yani bu da bence bizim e, parlatmamız gereken, keskinleştirmemiz gereken yerlerin başında gelecek.
Evet, bakalım tabii şimdi e, ikinci karşılaşma Çekya maçında bir izleyelim. Milli takımın orada atmosferinde çok net görürüz. E, tanı, tanıyalım da bugün Çekya'yı tanımış olduk. Tabii e, seyircilerimize şunu da söyleyelim. Maç maç artık bütün e, yorumlarımızı da burada yapıyoruz. Aslında hani tanıyor, rakiplerimizi tanıyoruz evet. Biraz da yorum da katıyoruz. Onu da e, yapmadan geçmeyelim dedik. Biraz da maç önü maç sonu programı gibi oluyor. Özer, ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık abi. Yani tabii ki bir sonraki maça geçerken bizim de oynadığımız performansın doğal olarak bir etkisi var.
Hı hı. Kesin.
Çünkü maçlar birbirlerinden birer hafta aralıklarla oynanmıyor. İki gün, hatta hani Çekya maçından hemen sonra Portekiz'de oynayacağız.
Back to back var.
Back to back yapacağız. O noktada tabii ki bir önceki maçtan e, belli çıkarımlar yapmamız gerekiyor bir sonraki maçın okumasını yapmak için. O yüzden biz de zaten biraz daha burada Letonya maçı özelinde konuştuk. Onun dışında ilk bölümde, ay çok pardon, ilk bölümde hani iyi bir izlenme aldık. E, yorumlarınız için, izlemeniz için çok teşekkür ederiz. Yine yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız olursa da programlarda cevaplamaya çalışacağız elimizden geldiğince. Sana da teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bizim tabii e, bu izlemeler veya bu yorumlar bana şeyi hatırlatıyor. N B A gelecek tabii bir yerde ve biz de seninle umuyorum ki programlara da devam edeceğiz.
Tabii ki de, tabii ki de abi, özellikle.
Özledik. Evet, o zaman tanıyalımı bugün kapatalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.